Takipçilerim, biliyorsunuz bölgesel amatörlük beşinci grupta üç tane Ankara takımı var. Keçiören Belediyesi Bağlumspor, Kahramankazan ve Beytepe Metespor. üç kulüp bu sezon için Ankara'yı temsilen bu üç takımımız beşinci grupta mücadele ediyorlar. Sezon öncesine baktığımız zaman sezonu çok erken açan bir Beytepe Metespor var. Daha sonra ondan, ondan birazcık sonra açan Kahraman Belediye, Kahramankazan Belediyespor var ve sezonun başlamasına çok kısa bir süre kala top başı yapan Keçiören Belediyesi Bağlumspor Ankara'yı temsil ediyor. Şimdi bu takımlara baktığımız zaman kağıt üzerinde e, oyuncu kadrosuna baktığımız zaman en düşük profilli oyuncuların veyahut da en genç takımın veya bölgesel amatörlük tecrübesi en az olan takımın Beytepe Metespor olduğunu kağıt üstünde herkes görüyor. Fakat gerek hazırlık maçlarında aldığı sonuçla, gerekse ligin ilk hafta ilk iki haftasında oynadığı oyunla, sergilediği oyunla tüm kamuoyu tarafından takdirle karşılanan bir Beytepe Metespor'dan bahsediyoruz. Beytepe Metespor belki erken form tutmanın sıkıntılarını ilerleyen haftalarda çekebilir ama şu anda açık ara Ankara'nın en iyi takımı diyebilirim. Beytepe Metespor'da iç transferde çok sayıda oyuncunun tutulması, dış transferde de önemli Ankara oyuncularının takıma kazandırılması çok iyi bir adımdı. Başta Eren Görür, Görür gibi önemli bir santraforun olması, Burak Gençbay gibi tecrübeli bir stoperin olması, Mustafa Kemal Küçük gibi bölgesel amatörlükte bilinen oyuncuların kadrosunda olması tabii ki. Ayrıca Batlama Spor'dan getir alınan Hacı'nın da önemli bir faktörü var takıma ve takım bu hafta içerisinde yapmış olduğu transferle, Emre Bayram transferiyle de önemli bir aşama kaydettiğini düşünüyorum. Emre Bayram bildiğiniz üzere geçtiğimiz sezonu Keçiören Belediyesi Bağlumspor'la başlamıştı. Devre arasında yollar ayrılmıştı. Emre Bayram önemli bir oyuncu. Bakalım Beytepe Spor'a, Beytepe Metespor'a neler kazandıracak diye e, düşünüyorum. E, Beytepe Metespor Lig'in ilk haftasında Keçiören Belediyesi Bağlumspor'la karşılaştı. E, genelde ortada bir maçtı. Hatta seksen veya seksen ikinci dakikada Beytepe Metespor bir penaltı atışından faydalanamadı ve sahadan sıfır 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 sıfırla beraberlikle ayrıldı. Beytepe Metespor bu hafta e, deplasmanda İznikspor'a gidiyor. İznikspor'da önemli bir takım. Bakalım Beytepe, Beytepe Metespor nasıl bir performans gösterecek. Kahramankazan Belediyespor da ligde önemli transferler yapan, güçlü bir kadrosu bulunan iyi bir takım. Gökhan Demir gibi önemli bir santraforun olduğu takım. Ligin ilk haftasında kendi sahasında Tepecik'le karşılaştı.
Yani çok üstün bir oyun vardı aslında e, Kahramankazan tarafında. Fakat doksan artı altıda Arda'nın attığı gole engel olamayan Kahramankazan sahadan bir puanla ayrılmak zorunda kaldı. Ee, bu hafta, yani geçtiğimiz hafta Eşme deplasmanına gitti. Eşme de bu ligin önemli takımlarından biri. Tepecik de bu arada bu ligin önemli takımlarından biri ve Eşme deplasmanında Gökhan Demir'in attığı golle bir sıfır öne geçen Kahramankazan bu golü koruyamadı. İlk yarının e, ilk yarıda iki, arka arkaya yediği iki golle sahadan iki birlik e, mağlubiyetle ayrılan Kahramankazan Belediyespor bir puanda kaldı. Kahramankazan şu anda ligde ikide iki yapmış. Bu hafta ligde ikide iki yapmış. iki Eylül takımıyla oynayacak. E, Kahramankazan'ın e, bence bu haftaki işi biraz zor. Bu onlar için önemli bir etken. Bu maçta puan alırlarsa belki ilerisi için bir umut saçabilirler. Sezon erken başlayan Kahramankazan'ın ilk iki maçta aldığı bir puan hem taraftarlarını hem de spor camiasını açıkçası birazcık şaşırttı. Bölgesel Amatör Lig'e bu takımların yanında en geç giren, transferlerini çok sonlara bırakan, hazırlıklarını çok kısa sürede yapan fakat dediğimiz gibi kısa sürede yapılan bu hazırlık şu anda ligin ilk iki haftasında sahada bir sonuç vermedi. Burada da Şevki Hoca'nın bence bir plan olabilir bu. Takım erken form tutmaya gerek yok. Takımı yavaş yavaş hazırlayıp sezona iyi bir yerde bitirip e, bu takımı bir şekilde playoff'a sokup tabii ki buradan da üçüncü lige çıkmanın planlarını yapacak. Ben Şevki Hoca'nın planının açıkçası başarılı olacağını düşünüyorum, tahmin ediyorum, temenni ediyorum. Ligin ilk haftasında Beytepe Metespor'la sahasında sıfır sıfır berabere kalan e, Beytepe Mete, e, Beytepe Metespor'la ilk ligin ilk maçında sıfır sıfır berabere kalan Keçiören Belediyesi Bağlumspor ligin ikinci haftasında ligin önemli takımlarından bir tanesiyle karşılaştı. Gemlik Spor'la sahadan bir sıfırlık mağlubiyetle ayrıldı. Her, her iki maçta da gol atamayan Keçiören Belediyesi Bağlumspor'un bu haftaki rakibi Tavşanlı Belediyespor. Bu maçın açık ara favorisi Beytepe Metespor diyecektim. Tabii ki Keçiören Belediyesi Bağlumspor. Değerli takipçilerim, ee, iki tane e, Keçiören Belediyesi Bağlumspor birinci ve ikinci maçtan farklı olarak Siraç Çakır'la Eser Koçak e, iki bin beş doğumlu iki oyuncunun yerlerini değiştirdi. Genellikle aynı kadroyla bir şekilde kadro istikrarı sağladı. E, Keçiören Belediyesi Bağlumspor Teknik Direktörü Şevki Koç. E, Bu arada Beytepe Metespor'da da önemli bir, benim için önemli bir hoca var orada. Çünkü Çankırı'da çok büyük izler bırakan Haluk Bulgurlu hocanın oğlu Kerim Bora Bulgurlu e, Beytepe Metespor'un başında teknik direktör olarak görev yapıyor. Keçiören Belediyesi Bağlumspor'a, Kahramankazan'a ve Beytepe Metespor'a kalan maçlarında başarılar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler.